Merhaba, ben Doktor İpek Aksoy, protez uzmanıyım. Hareketli protezler nedir diye soracak olursanız öncelikle bunu anlatmak istiyorum. Hareketli protezler, hastalarımızın kendilerinin evde çıkartıp temizleyip takabildikleri ağızda sabit olmayan protezler. Bu tip protezleri biz neden tercih ediyoruz? Sabit protez yapamadığımız durumlarda tercih ediyoruz. Yani sabit bir protezi destekleyecek sayıda ağızda diş ya da implant yoksa biz o zaman hastalarımıza hareketli protezler öneriyoruz. Ya da implant ya da cerrahi sonrası iyileşme süreçlerinde hastalarımız dişsiz kalmasın, daimi dişleri yapılana kadar dişsiz kalmasınlar diye bazen hareketli protezleri geçici süreyle kullanmaları için yapmayı tercih edebiliyoruz. Tabii ki her hastamızda amacımız sabit bir protez kullandırabilmek. Ancak bazı durumlarda dediğim gibi yetersiz implant ya da diş desteğinin olmadığı ya da implant yapılamayan, kemik desteğinin iyi olmadığı durumlarda hareketli protezi tercih etmek durumunda kalıyoruz. Peki bu protezler nasıl protezler? Farklı tasarımlarda, çeşitlerde olabilir. En klasik anlamda hiç dişi olmayan hastalara yaptığımız damak protezleri de hareketli protez olabilir. E, ya da hastalarımıza iki ya da dört implant yapıp bunların üzerine koyduğumuz farklı tutucu materyallerle hastalarımızın protezini takıp çıkartabildiği overdenture dediğimiz protezler de hareketli protezler olabilir. Bazen de kendi dişlerine koyduğumuz, kendi dişlerine uyguladığımız tutucu parçalarla yaptığımız hassas bağlantılı protezlerle hareketli protezler grubuna girmekte. Bunların hepsinde hastalarımız evde mutlaka protezlerini çıkartmalı, temizlemeli ve e, kullanım öncesinde mutlaka bakımını yapmalı. Uzun vadede tutucu parçası olan protezlerde de mutlaka düzenli diş hekimi kontrolleriyle protezlerin sağlamlığı, tutucu parçaların aşınıp aşınmadığı kontrol edilmeli. Ağız ve diş sağlığınızla ilgili her türlü sorunuz için bizlere ulaşabilir ve hasta danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz.